Tamam. Merhabalar, ben Nisa Eroğlu. Omran Türk şirketinin Cennet Yalova projesinde stajyer inşaat mühendisi olarak görev almaktayım. Şimdi sizlere Omran Türk şirketinin yapmakta bulunduğu Cennet Yalova projesini tanıtacağım. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Cennet Yalova 10.800 metrekarelik alan üzerine kurulan, toplamda 28.000 metrekarelik inşaat alanına sahip yeni bir yaşam projesidir. Projemiz 147 konut, 9 ticari üniteden oluşmaktadır. 83 tip farklı daire seçeneği sunulan bu projede 45 metrekareden başlayıp 311 metrekareye kadar ulaşan 1+1'den 4+2'ye kadar daire seçeneklerimiz mevcuttur. Projemizde 96 normal daire, 43 dubleks, 8 villa bulunmaktadır. Her blokta jeneratör ve yedek su deposu mevcut olup ortak kullanım alanlarının altında 500 metrekarelik deprem sığınak alanı bulunmaktadır. 408 kişi kapasitesine sahip bu deprem sığınağında mutfak, banyo ve diğer ihtiyaç duyulabilecek yaşam alanları da vardır. Tüm bunların dışında Cennet Yalova projemizde kapalı otopark, açık ve kapalı yüzme havuzu, sauna, Türk hamamı, spor salonu, kafe ve restoranları içeren sosyal faaliyet alanları da yer almaktadır. Cennet Yalova projemizin tamamının 2021 yılı sonunda teslim edilmesi planlanmaktadır. Omran Türk'te çalışmak çok ayrıcalıklı bir duygu. Fakat öyle bir ortam var ki sanki bir aile gibi ve kendimi çok içlerinde hissettim. Cennet Yalova ailesi olarak sizlere mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Olmadı. Çok güzel gidiyordum ya. <laughs> Çok güzel gidiyordum. Tamam, bir bakayım nasıl olmuş. Oldu mu? Bir bakayım, izleyebilir miyim? Can I look?
Yok.
No? Okay. Ya çok hızlı gittim. Olmadı. Again. Para para.